18 yıldır restorancılık yapıyorum. 18 yıldır ben bu yemeği bu insanlara ulaştırıyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ekimul vezne bil kıstı ve la tuhsirul mizan vel arza veza'ha lil enam. Fiha fakihetu ve nehlu zatul ekmam vel habbu zul asfi vel reyhan. Febieyyi alâi rabbikuma tukezziban. Halakal insane min salsalin kel fehhar ve halakal canne min marcin min nar. Febieyyi alâi rabbikuma tukezziban. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Amin. Yok, sağ olun.
Hocam. Ver abla, ver, ben muhakkak sana veriyorum.
Şu anda Ramazan paketlerimizi hazırlıyoruz.
Teşekkür ederim. Kardeş sağ ol abi.
Muhtarlara teslim ettik. Kalanları şimdi aileler gelip buradan alacak. Onları da arabama bindireceğim. Tek tek evlere dolaştıracağım. Yemeklerimizde çorba, tavuk şiş, pilav, salata, Ramazan pidesi, tulumba tatlısı 6 çeşit. Avrupa'dan buradaki iş adamları beni arıyor. Diyorlar ki işte 50 kişilik, 100 kişilik dağıt diyorlar. Ben de vesile oluyorum. Bu yemekleri dağıtıyorum. Allah kabul etsin. 18 yıldır restorancılık yapıyorum. 18 yıldır ben bu yemeği bu insanlara ulaştırıyorum. İnşallah da ulaştırmaya çalışacağım. Vesile oluyorum. Günlük günlük 150-200 paket dağıtım yapıyoruz.
Evet.
Yani Cihanbeyli'de yani böyle mağdur olan insanları biz mutlu ediyoruz. Evinde yemek yapmıyorlar. Gelip biz bunları onlara teslim ediyoruz. Babası, annesi, çocuk oturduğu zaman bunlar bir de fazla fazla koyuyoruz ki insanlar doysun diye.
Ben sana vereyim mi?